İğne yardımıyla şurasını kesiyoruz. Onu da balığın içinden geçiriyoruz. Balık ölü. Şöyle şuradan çıkıyor arkadan. Onu da şurada ipin tam şurasına tek bir düğüm atıyoruz. Şunu da şuradan geçiriyoruz. Evet, bu şekilde. Şu an buradan çektiğimizde
Balık tutmak incelik ister.
aynen emek ister arkadaşlar. Ve taktığımızda şuradan çıkarıyoruz. Şu şekilde. Hiçbir şekilde düşmez bu arkadaşlar. Ne kadar hızlı atarsanız atın. İp içinden geçtiği için direkt.
Taze dubara bu arada.
Bunu da bu şekilde takılışını da göstereyim arkadaşlar. Aynı şurada bir tek düğüm atmıştık. Şöyle bir halka oluşturmuştuk. Bunu da evet şu şekilde geçiriyoruz arkadaşlar. Sonra bunu fırdönemizi geri kapatıyoruz. Klipsimizi. Evet, bu şekilde. Bu kurşunumuz yere geziyor. Arada fosforlu boncuğumuz var. Bu şekilde.